Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 13. denememizin çözümlerini yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Birbirine eşit uzunlukta mavi ve kırmızı renkli iki demir çubuğun her birini eş uzunlukta parçalara ayıran Murat, daha sonra bu parçalardan bazılarını birimi santim olan bir cetvel ile hizalamış ve çubuklar ile cetvelin görünümü aşağıdaki gibi olmuştur. Kalan kırmızı ve mavi çubukların sayıları sırasıyla 3 ve 4 ile orantılı olduğuna göre çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar kalan parça sayılarını yazalım. 3 ve 4 ile orantılıysa kalan kırmızı parça sayısı 3x, mavi parça sayısı 4x olacaktır. Şimdi şuraya kırmızı parça diyelim. Buraya da mavi parça diyelim. Arkadaşlar kalan kırmızı parçamız 3x. Şekilde de 2 tane var. O zaman kırmızı parça sayısı 3x artı 2'dir. Kalan mavi parça sayımız 4x. Şekilde de bir tane var. O zaman 4x artı 1 mavi parça sayısıdır. Şekle baktığımda arkadaşlar şurada kırmızı ile mavinin uzunlukları toplamının 16 olduğunu görüyorum. Ayrıca kırmızının boyunu bulabiliriz. 16 eksi 7'den 9 gelmekte. Bir parça kırmızının boyu 9 santim. Mavi o zaman ne olacak? 7. Burada arkadaşlar mavi ve kırmızı parçaların uzunlukları eşit. O zaman önce kırmızı parçanın uzunluğunu hesaplayalım. Bir parçası 9 santimse 3x artı 2 parçası 9 çarpı 3x artı 2 santimdir. Mavinin boyuna eşit ya, o yüzden eşitliyorum arkadaşlar. Bir parça mavinin uzunluğu 7 santim. 4x artı 1 parçanın uzunluğu nedir? 7 çarpı 4x artı 1'dir. Buradan 27x artı 18, buradan da 28x artı 7 gelir. X eşittir 11 olur. Çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Birini tercih etmemiz yeterli arkadaşlar. İşte şuradaki mesela mavi parçanın uzunluğu aynı zamanda kırmızı parçanın uzunluğudur. Burada x yerine 11 yazacağım arkadaşlarım. 7 çarpı, hatta şuradan hesaplayalım. Çarptığımda 28x artı 7 geliyor ya. O zaman diyelim ki 28 çarpı 11 artı 7. Şimdi 11 ile çarpma kuralı var. 2 ile 8'i ayırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Sonra 2 ile 8'i topluyorum. Toplamı 10 oldu. Elde var 1. O yüzden buraya 308 diyorum. Artı 7'den 315 gelmektedir.
Gelelim 2'ye. Yalnızca evli çiftlerin kabul edildiği bir çadır kampına katılan her çiftin en çok 2 çocuğu vardır. Çocuklu ya da çocuksuz her çift için sadece bir çadırın tahsis edildiği bu kampta tek çocuğu olan çiftler için tahsis edilen çadır sayısı, iki çocuğu olan çiftler için tahsis edilen çadır sayısından 2 fazla, çocuğu olmayan çiftlere tahsis edilen çadır sayısından 2 eksiktir. Arkadaşlar şuraya bir çocuklu diyelim, iki çocuklu diyelim, şuraya da çocuksuz diyelim. Ne diyor? Tek çocuğu olan çiftler için tahsis edilen çadır sayısı, iki çocuğu olan çiftler için tahsis edilen çadır sayısından 2 fazla. Çadır sayısına x diyelim. Burası ne olacaktır? X artı 2. Çocuğu olmayan çiftlere tahsis edilen çadır sayısından 2 eksik dediği için burası da x artı 4 olacaktır. Bu çadır kampına toplam 140 kişi katıldığına göre kampa katılan çiftlerden kaçının yalnız bir çocuğu vardır? Şimdi arkadaşlar kişi sayısını bulacağız. Çocuksuz çadır sayımız x artı 4. Her çadırda bir kadın bir erkek olmak üzere 2 kişi var. O zaman x artı 4 çadırda 2 çarpı x artı 4 kişi olacaktır. Bir çocukluya bakalım. Bir çadırda anne baba bir çocuktan dolayı 3 kişi var. X artı 2 çadırda 3 çarpı x artı 2 kişi vardır. 2 çocuklu bir çadırda 4 kişi vardır. O zaman x çadırda 4x kişi vardır. Bunların toplamı 140'mış. 2x, 3x daha 5x, 4x daha 9x. Şuradan 8 artı 6'dan 14 gelir. 140'tan 14'ü çıkardığımızda 126 olur. Ve x'i 14 buluruz. Bize ne diyor? Yalnız bir çocuğu vardır. Arkadaşlar şuraya 14 dersem 16 tane çadır var. Her bir çadırda çift olacağı için demek ki 16 çift olmalıdır. 3 basamaklı bir merdivenin en üst basamağında H santim yükseklikten bırakılan bir top zemine her çarptığında düşüşe geçtiği yüksekliğin 1/2'si kadar sıçramaktadır. Düştüğü yüksekliğin yarısı kadar sıçrıyormuş arkadaşlar. Her sıçrayıştan sonra bir alttaki basamağa çarpan topun zemine çarptıktan sonra çıktığı en yüksek nokta zeminden 100 santim yüksektedir. Buna göre topun ilk bırakıldığı nokta ile en üst basamak arasındaki uzaklık H kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar top şuraya geldi. Topun çıktığı en yüksek yer burası ya. Ne kadarlık bir mesafe var? 100. Peki şöyle düşünün arkadaşlar. 100 eksi 40'tan burası nedir? 60'tır. Top buradan buraya 60 santim yükselmiş. Öyle değil mi arkadaşlar? 60 santim yükselmiş. Aslında düştüğü yüksekliğin yarısı kadar değil midir arkadaşlar? Hani ne demişti? Düştüğü yüksekliğin yarısı kadar yükseliyor. Burada 60 santim yükseldiyse düştüğü yükseklik 120 santimdir. İki katını aldım. 40 santim burada arkadaşlar. O zaman 120 eksi 40'tan burada 80 santim yükseldiğini görürüz. 80 santim yükseliyorsa düştüğü yükseklik bunun iki katı kadardır. 160'tır. Şurada 40 var arkadaşlar. 160 eksi 40'tan burada 120 santim vardır. Burada yükseldiği 120 santim. O zaman düştüğü yükseklik 120'nin iki katı olmalıdır. Burada H'yi 240 santim olarak buluruz arkadaşlarım. Alp yaşını soran bir arkadaşına içinde bulunduğumuz yılın rakamlar toplamına yaşımı eklersen kendi yaşını bulursun demiştir. Alp'e bu soruyu soran arkadaşı 2009 yılında 34 yaşındadır. Bu sohbet 2020 yılında gerçekleştiğine göre Alp hangi yıl doğmuştur? Şimdi arkadaşlar 2020 yılından 2019 yılını çıkardığımızda arada kaç yıl var? 11 yıl var. Burada arkadaşı arkadaşlar 34 artı 11'den şimdi 45 yaşındadır. 2020 yılında 45 yaşındadır. Ve diyor ki Alp yaşını soran bir arkadaşına içinde bulunduğumuz yılın rakamlar toplamına, içinde bulunduğumuz yıl nedir? 2020'dir. Rakamlar toplamı 4'tür. Ve diyor ki benim yaşımı eklersen kendi yaşını bulursun. O zaman burada Alp'in yaşını 41 buluruz arkadaşlar. Alp hangi yıl doğmuştur? 2020'den 41'i çıkardığımızda buradan 1979 olarak buluruz. Aşağıda boyutları eşit, renkleri ve kütleleri farklı 3 eşit ağırlık verilmiştir. Bu ağırlıklardan birinin üzerinde gerçek kütlesi, birinin üzerinde gerçek kütlesinin %25 fazlası, birinin üzerinde ise gerçek kütlesinin %25 eksiği yazmaktadır. Ağırlıkların üzerinde bunlar yazıyormuş arkadaşlar. Birinde gerçek ağırlığı, birinde %25 fazlası, birinde de %25 eksiği yazıyormuş. Bu kütlelerin her bir çeşidinden yeterli sayıda alınarak eşit kollu bir terazinin kefelerine konulduğunda terazi şekildeki gibi dengeye gelmiştir. Buna göre bu üç çeşit ağırlıktan birer tanesinin toplam kütlesi kaç gramdır? Mesela bir tahmin yürütelim arkadaşlar. Eğer bu gerçek ağırlığında olsaydı çok fazla olacaktı. Bunları dengeleyebilmek için buradaki ifadeler arkadaşlar aslında gerçek ağırlığının %25 fazlası şeklinde görünüyor. Öyle düşünerek hareket edeceğim.
Bir tanesi 900 gram. Ne dedim? %25 fazlası 900 gram. Gerçek ağırlığı nedir? %125'i 900 ise %100'ü ne kadar diyorum. İşlem hatası yapmamak için bu yolu tercih ettim arkadaşlar. 100 çarpı 900 bölü 125. Bunları sadeleştirdim. Şöyle diyelim arkadaşlar. 100 çarpı 900 bölü 125. 25'e böldüm 5. 25'e böldüm 4. 5'e böldüm 1. 5'e böldüm. Burada ne gelmekte? 18, 180. 4 çarpı 180'den 720 gelmekte. Buradaki morun arkadaşlar gerçek ağırlığının 720 gram olduğunu düşünelim. Şu anda varsayımda bulunuyorum. Burası büyüme kaçtı? Dedim ki olsa olsa dedim bu %25 fazlası yazıyordur. O zaman gerçek ağırlığı nedir dedim. %125'i 900 ise %100'ü nedir diyerek gerçek ağırlığı 720 gram olabilir dedim. Burada kaç tane var? 5 tane var. O zaman 5 çarpı 720'den 5 kere 2 10, 35, 3600 gram oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Bir tanesi gerçek ağırlığında, bir tanesi de arkadaşlar %25 eksiği yazılmış. Mesela 750'yi düşünelim. %25 eksiği yazıldıysa diyorum kafamdan. Hani arkadaşlar %75'i 750 gramdır. %100'ü ne kadardır deyip aslında bu sarıların gerçek ağırlığının 1000 olduğunu düşünüyorum. O zaman da arkadaşlarım iki tane olduğu için sarıların ağırlıkları toplamı 2000 olur. 800 gramlarda gerçek ağırlığı ise 1600 gram olur ve 3600 olur. Bakın 3600 eşittir 3600 oldu. Demek ki gerçek ağırlığı olan kırmızıymış arkadaşlar. Bu üç çeşit ağırlıktan birer tanesinin toplam kütlesi nedir? Bunları toplayacağız. Topladığımızda şu ikisi 1520'yi verir. 1000 ile topladığımda 2520 olur arkadaşlarım. Güzel soruymuş. Yani birazcık hangisi fazla olabilir, hangisi eksik olabilir diye mantık yürütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda verilen dik dairesel silindir biçimindeki eşit ölçeklendirilmiş özdeş iki kabın içinde alkol oranları farklı ancak içerdikleri alkol miktarları eşit dezenfektanlar verilmiştir. O zaman buradaki alkol miktarı X ise buradaki alkol miktarı X'tir arkadaşlar. Fakat alkol oranları farklı diyor. Miktarı aynıysa sıkıntı yok. Bu dezenfektanların tamamı boş bir kapta karıştırılmış ve alkol oranı %60 olan bir dezenfektan elde edilmiştir. Birinci kapta başlangıçta bulunan karışımın alkol oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bir bölmesine Y diyelim. Toplam sıvı miktarı ne olacak? 3Y olacak.
Şimdi burada toplam sıvı miktarı 3Y. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça var. Burada da toplam sıvı miktarı 6Y olsun arkadaşlarım. Şimdi şöyle düşünün. Buradaki alkol miktarı nedir? X'tir. Buradaki alkol miktarı X'tir. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki toplam karışımım nedir? Bunları karıştırdım. Alkol miktarlarını yazdım. Toplam karışımım 3Y artı 6Y'den 9Y'dir ve toplam karışımın %60'ı alkolmüş. O yüzden bunu bu şekilde eşitliyorum. 2x eşittir. Bir daha yazalım. 9y çarpı 60 bölü 100 diyelim. Buradan ne geliyor? Şunları sadeleştirelim. Bu da gitti. X eşittir 27y bölü 10 oldu. Yani arkadaşlar 3y'lik karışımdan 27y bölü 10'u alkolmüş. Yüzde ne kadardır diyeceğiz. 3y'lik karışımın 27y bölü 10'u alkol yüzde ne kadardır? 100 çarpı 27y bölü 10 bölü 3y diyeceğiz. Şunlar sadeleşir 9 olur. Bu da sadeleşir. 10 çarpı 9'dan %90 gelir arkadaşlarım. Gelelim 7'ye. Mola sürelerinin sabit olduğu bir fabrikada birlikte çalışan Gökmen ve Birol ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Gökmen ve Birol'un günlük çalışma süreleri eşittir. Her ikisi de mola vermeden çalışırsa günlük üretilmesi gereken ürün miktarı eksiksiz üretiliyor. Gökmen bir kez mola verip Birol hiç mola vermezse günlük üretilmesi gerekenden 6 ürün eksik üretiliyor. O zaman arkadaşlar Gökmen o bir mola kadar sürede 6 ürün mü üretiyormuş? Buradan onu anlıyoruz. Mola veriyor ki 6 ürün eksik kalıyor. Birol bir kez mola verip Gökmen hiç mola vermezse günlük üretilmesi gerekenden ürünlerden 8 ürün eksik üretiliyor. O zaman Birol'un bir molada, bir mola kadar sürede 8 ürün ürettiğini anlıyoruz arkadaşlar. Gökmen'in çalışma hızının Birol'un çalışma hızına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Yani ürettikleri ürünlerin oranı aslında bize hızları oranını verir. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın Gökmen'in hızı burada mola süresi eşittir ürettiği ürün sayısı. Birol'un hızı mola süresi eşittir Birol'un ürettiği ürün sayısı. Bakın oranladığımda süreler aynı olduğu için Gökmen'in hızının Birol'un hızına oranı 6/8'den 3/4 gelir. Uzunluğu 20 metre olan sabit hızlı bir otobüs ile uzunluğu 15 metre olan sabit hızlı bir nakliye kamyonunun 50 metre uzunluktaki bir tünele giriş ve çıkış anlarındaki görüntüleri aşağıda verilmiştir. Tünelin uzunluğu 50 metreymiş arkadaşlar. İki tarafa da yazalım. Kamyonun uzunluğu 15 metreymiş.
Burada otobüsün uzunluğu 20 metreymiş. Bu şekilde yazdık. Otobüsün hızının kamyonun hızına oranı kaçtır? Kamyondan başlayalım arkadaşlar. Kamyonun önünü baz alalım. Kamyonun önü buraya gelmiş oldu. Yani arkadaşlar 50 artı 15'ten 65 metre yol almış. Kamyonun hızı çarpı geçen süre eşittir 65. Şimdi otobüsü baz alalım arkadaşlarım. Mesela gençler şurası 10, burası 15 ya. Burası bize neyi verir? 25 metreyi. O zaman kamyonun önünün tünelin girişine uzaklığı, bakın burası 20 ya, 5 metre olur. Kamyonun önü de burada arkadaşlar tünelden uzaklığı 15 artı 10'dan 25 metre olur. Şimdi otobüsteyiz. Otobüs 5 artı 50 artı 25 metrelik yolu toplamda 80 oluyor arkadaşlar. T kadar sürede almış. Otobüsün hızının kamyonun hızına oranı diyor. Bunları oranlayacağız. 5'e böldüm 16, 5'e böldüm 13. O zaman otobüsün hızının kamyonun hızına oranı 16 bölü 13 olur arkadaşlarım. Burada hesaplarken otobüsün önünü ve kamyonun önünü baz aldım. Arka kısmını da baz alabilirdiniz. Aldığı yola dikkat edin. Gerisi tamam arkadaşlar. Aşağıda her biri numaralandırılmış 7 hücreli bir platform ve platform üzerindeki bir kurbağanın başlangıç konumu verilmiştir. Bu kurbağanın hareketlerini incelemeye başlayan Mine Hanım, kurbağanın sıçramalarının belli bir kurala göre ilerlediğini fark etmiş ve notlarına aşağıdaki bilgileri eklemiştir. Başlangıç konumunda incelemeye başladığım kurbağa her zaman platform üzerinde kalmıştır. Kurbağa sıçramalarında rutin olarak önce iki hücre sağa, sonra bir hücre sola sıçrayarak hareket etmiş. Fakat 7 numaralı hücreye her geldiğinde 1 numaralı hücreye sıçrayıp sonrasında bu rutin hareketlerine devam etmiştir. Kurbağanın 51. sıçrayışında bulunacağı hücrenin numarası kaçtır? Şimdi arkadaşlar 7'ye gelene kadar kaç sıçrama yapacak onu bulalım. Önce 2 sıçrıyor, sonra 1 sıçrıyor. Şimdi bir kere sıçradı, ikinci sıçrayış 3, 4, 5. 7'ye gelene kadar 5 kere sıçradı arkadaşlar. Sonra 7'ye geldi ya, 1'e döndü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 7'ye gelene kadar 10 kere sıçrıyor ve 1'e tekrar geliyor. Demek ki arkadaşlar ilk 5 sıçrayıştan sonra her 10 sıçrayışta bu şekilde Tekrar ediyor, başa dönüyor. 5'ten sonra periyodunun 10 olduğunu görüyorum. O zaman 51'den 5'i çıkartarak arkadaşlar geriye 46 sıçrayış olduğunu buluruz. Bu 5 sıçrayıştan sonra periyodun 10 olduğunu biliyoruz ya. 46'yı 10'a bölerek kalanı bulmaya çalışırız. Bakın bu kalan buradaki periyotlardan oluşan kalandır. 6'yı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bakın. Birinci sıçrayış 2, 3, 4, 5, 6. Kalan 6 idi. 6. sıçrayış 5 numaraya gelmektedir. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Rakamları farklı 3 basamaklı sayıları 4 basamaklı şifrelere çeviren bir bilgisayar programında ABC 3 basamaklı sayısının şifresi şu kurallara göre belirlenmektedir. A sayısı B'den büyükse 1, şunlara bakıyoruz. A sayısı B'den küçükse 2'ye eşit. Şifrenin ikinci rakamı A eksi B'nin mutlak değerine eşit. Üçüncü rakamı B eksi C'nin mutlak değerine eşit. Dördüncü rakam ise A eksi C'nin mutlağına eşit. 136 sayısına bakın arkadaşlar. Burada 1 3'ten küçük olduğu için 2'ye eşit olmuş. Sonra A eksi B'nin mutlak değeri 2. 1 eksi 3 2'dir. Buraya da B eksi C'nin mutlak değeri 3 eksi 6'dan 3 gelir. Burası da A eksi C'nin mutlak değeridir arkadaşlar, 5'tir. Olayı anladığımızı düşünüyorum. Şimdi bakalım. Buna göre K3 4L şifresi biçiminde olan en büyük 3 basamaklı sayı ile KL 2 basamaklı sayısının toplamı nedir? En büyük 3 basamaklı sayımız 9 ile başlar arkadaşlar. Şöyle yazalım. 9 ile başlar. Öyle değil mi? 9 ile başlıyorsa ve rakamları farklı olduğuna göre A B'den kesinlikle büyüktür. A B'den büyükse K yerine 1 yazmamız gerekir. Tamam. K yerine 1 yazdık. Buradaki ifade arkadaşlar mutlak A eksi B'dir ve 3'e eşitmiş. A'yı 9 bulduğumuza göre B 6 olsun ki buradaki fark 3 olsun. B'yi 6 bulduk arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya. Burası da B eksi C'dir. O zaman B eksi C'nin mutlak değeri 4'e eşit. B'yi 6 bulmuştuk. O zaman C'ye 2 diyelim ki bu fark 4'e eşit olsun. C'yi de 2 bulduk. Şimdi en büyük 3 basamaklı sayımız 962'dir. L'yi bulmaya çalışalım. Bu da A eksi C'nin mutlak değerine eşit. 9 eksi 2'nin mutlak değeri de 7'dir arkadaşlar. 3 basamaklı en büyük sayımız 962. K1, L7 olmak üzere bu sayımız da 17. Topladığımızda 979 olarak buluruz.
Gelelim 11'e. Birbirine eş 35 birim kareden oluşan aşağıdaki şeklin her hücresine 1'den 35'e kadar olan doğal sayılar belli bir düzene göre yazılmıştır. Bir inceleyelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bu şekilde ardışık olarak devam etmekte. Tamam. İç bölgesinin alanı 4 birim kare olan içi boş bir kare bu şeklin üzerine yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde kare içinde kalan sayılar 1, 8, 9, 10 olmaktadır. Bakın arkadaşlar 4 birim kare olacak ama bu şeklin kare olduğunu söylüyor. Böyle 1, 8, 9, 10 olduğunu söylüyor. Buna göre karenin içinde 4 birim kare olması koşuluyla yeri değiştirildiğinde iç bölgesinde kalan doğal sayıların toplamının alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? En büyük değerini bulmak kolay arkadaşlar. 30'lu ifadeler en fazla nerede var? Bakın şuradaki köşede. 3 tane 30'lu ifade var. O zaman buradaki 4 sayının toplamı nedir arkadaşlar? 90, 100, 106'dır. En büyük 106 oldu. En az nedir arkadaşlar? Mümkün olduğunca sayıların en küçük olduğu yere bakıyorum. 1, 2, 5, 6 topladığımda bana 14'ü veriyor. Bir de şuna bakın arkadaşlar. Buna baktığımda da topladığımda 14'ü veriyor. İkisi de olabiliyor. Demek ki en az da 14'müş. Bunların arasındaki farkı soruyor bana arkadaşlar. Cevabımız 92'dir. Yani acaba neresini alsam büyük olur, neresini alsam küçük olur diye düşünmemizi istemiş. Hani soruda öyle çok da zorlayıcı bir şey yok arkadaşlarım. Gelelim son sorumuza. Bir tatil köyünde bulunan evler 2, 3 ya da 5 odalıdır. Aşağıdaki daire grafiğinde bu tatil köyünde bulunan evlerin sayısının oda sayısına göre dağılımı verilmiştir. Arkadaşlar, evlerin sayısının dağılımına göre verilmiştir desek hani daha böyle net anlaşılacak. Yani aşağıdaki grafik ev sayılarına göre oluşturulmuş bir grafik. Bu tatil köyünde 2 odalı evlerde bulunan toplam oda sayısı ile 3 odalı evlerde bulunan toplam oda sayısı arasındaki fark 270'tir. Buna göre bu tatil köyündeki 5 odalı evlerin sayısı kaçtır demiş. Şurası arkadaşlarım 2 odalı, burası 3 odalı, burası da 5 odalı. Merkez açısını bulalım. 120 artı 110 230'dur. 360'tan 230'u çıkardığımızda 130 olarak buluruz.
Şimdi arkadaşlar buradaki ev sayıları merkez açılarıyla doğru orantılı değil mi? O zaman her birini 10'a böldüğümüzde 11x kadar ev var, 12x kadar ev var, 13x kadar ev var. 2 odalı ev sayısı 12x ise oda sayısı nedir? Bir evde 2 oda var. 12x evde 12x çarpı 2'den 24x oda var. Diğerine bakalım. 3 odalı evdeyiz arkadaşlar. Bir evde 3 oda var. 11x evde ne kadar oda vardır? 33x kadar. Buradaki fark 9x'tir ve bu da 270'e eşitmiş. X'i 30 buluruz arkadaşlar. Ne diyor? Bu tatil köyündeki 5 odalı evlerin sayısı nedir? 5 odalı evin sayısı 13x'tir. Bu grafik ev sayısını veriyordu. O zaman 13x eşittir 13 çarpı 30'dan cevabı 390 buluruz arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle 13. deneme sınavımızın da sonuna geldik. Dilim döndüğünce bütün yaptığım işlemleri sizlere detaylıca aktarmaya çalıştım. Umarım her şey çok iyi anlaşılmıştır arkadaşlar. Evet, bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.